Evet. Şimdi önce anlatayım. Ne yapacağız? Ayakta olacağız. Ee, ve ayaklarımızla bayağı hem şöyle bir bedeni de hareket ettireceğiz. Ee, sonbaharın gelişini kutluyoruz ya da gece gündüz eşitliği ekinoksu kutluyoruz gibi düşünün. Yeryüzü ve gökyüzünü aslında onurlandırıyor olacağız yapacağımız bu hareketli meditasyonla. Ee, Prithvi Hai, yeryüzünü onurlandırmayı anlatan bir e, mantra kalıbı gibi düşünün. Akash Hai, gökyüzü. Akash Hai'de kollarımızı yukarıya kaldıracağız. Guru Ram Das Hai'de kalbimize geleceğiz. Eller kalpte. Ve bunu yaparken sanki böyle ormanda yürüyormuşuz gibi, adım atıyormuşuz gibi. Şu şekilde bayağı böyle dizlerimizi çeke çeke yukarıya olduğumuz yerde yürüyor olacağız. Ve gözler kapalı olacak. Yani o şükran duygusunu, o huzur, doğa, bunları hep böyle zihninizde vizyonlayabilirsiniz. Ve bunu yaparken sanki gerçekten de böyle ormanda böyle bir dağ yürüyüşüne çıkmışsınız ya da böyle orman içinde bir yürüyüşe çıkmışsınız gibi hayal edin. Zihin o kadar kuvvetli ki direkt o alana bağlanınca sinir sistemi de ona göre e, regüle oluyor ve biz aslında ormanda olmasak da evimizde de olsak o hissiyatlara geliyoruz. Bu anlamda aslında zihnimiz çok kuvvetli. Yani zihin kötü ve endişeyi de yaratabiliyor ama güzel şeye odaklanırsak güzel şeylere de odaklanıp gerçekten o hissiyatlarda da olabiliyoruz. Tamam. Yani zaten bunları kaydedeceğiz. Hani bunu kışın bile yapabilirsiniz. Kendinizi böyle bunalmış hissettiğinizde, doğadan kopuk, bütünden kopuk hissettiğinizde yapabilirsiniz. Şimdi çalacak bir tane böyle konser versiyonu, çok coşkulu. Ee, onunla birlikte yapıyoruz. Ee, şimdi Prithvi Hai diye bu şekilde yeri kutsuyoruz ve gerçekten hissiyat olarak yeri kutsadığınızı, yani yeryüzüyle toprakla bağlantıya geçtiğiniz ve ayaklarınızı, adımlarınızı atarken dizleri çeke çeke gerçekten yeri onurlandırarak ve kendi o gücünüzü de hissederek adımlarınızı atmanızı rica edeceğim sizden. Böyle çok kararlı, cesaretli adımlar, bu dünyayı hissederek, tamam? Ayaklar çünkü bizim kök çakramız ve direkt yeryüzüyle bağlantı, bu dünyaya olan aidiyetimizle bağlantılı. Akash Hai dediğinde gökyüzüne yine adım atarak yürümeye devam ediyorsun. Hep yürüyorsun olduğun yerde. Akash Hai, Guru Ram Das Hai de kendi o yeryüzü, yani yeryüzü ve gökyüzü arasında kendi varlığını onurlandırıyorsun. Kendi kalbini, ruhunu onurlandırıyorsun. Tamam. Herkes hazırsa ayaktayız zaten. Başlayalım. Mantrayı görmüşsünüzdür. Aşağıda yazıyor yeni gelenlerde. Prithvi Hai, Akash Hai, Guru Ram Das Hai. Ben de yapacağım. İlk başta gözünüz açık olabilir, kafanız karışırsa. Ama gözünüzü kapatıp içine girerseniz e, o yürüme hali, dediğim gibi ormanda yürüdüğünüzü hayal ederek gerçekten o güneş ışığını hissedin. Gökyüzünden gelen ağaçlar, kuşlar, hayvanlar, belki herkes farklı şeyler vizyonlayabilir. Tamam, hadi başlayalım. Olduğun yerde yürüyorsun. Hadi başla. Şu an sadece yürüyorsun. Ayak tabanlarını Yeri iyice hisset. Adım atıyorsun.
Every step a prayer, don't forget it. Consciousness.
Bilinçli bir şekilde adım atıyorsun.
And with fun.
Keyifle. Mantra başladığında söyleyeceğiz birlikte.
Lift your legs from the ground and plant your seeds.
Ayaklarını kaldır yere.
And now we sing.
Evet.
Prithvi Hai, Akash Hai, Guru Ram Das Hai,
Sağlam basıyorsun yere.
Prithvi Hai,
Toprağı hisset.
Akash Hai, Guru Ram Das Hai, Prithvi Hai, Akash Hai, Guru Ram Das Hai, Prithvi Hai. Feel the earth. Akash Hai, connection with the sky. Guru Ram Das Hai, connect with your heart. Prithvi Hai, Akash Hai, Guru Ram Das Hai. And close your eyes and keep on walking.
Gözler kapalı. Devam ediyorsun yürümeye. Eller kalpte.
And let you be guided by your heart in your walk.
Dinliyorsun. Zihninde izle ormandaki o görüntüleri.
It's the walk home.
Kalbinin seni götürdüğü yere gidiyorsun. Gözler kapalı. Devam yürümeye.
I'm coming home, Mother Earth.
Eller kalpte. Devam.
I am coming home, Father Sky.
Hold your hands on your heart and keep walking.
The river of life brings me home. Every moment awakens my soul.
I'm coming home, Mother Earth. I'm coming home, Father Sky. And the river itself, sounding light, destinated, wild and free.
Şimdi aynen devam. Eller değil toprağa kutsa.
Prithvi Hai, Akash
Kollar yukarıda, gökyüzünü onurlandırıyorsun. Ve eller kalpte.
Guru Ram Das.
Ormanda yürümeye devam. Zihninde hayal et. Eller kalpte, yürü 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 devam. Yeri iyice hisset, toprağı. Bağlantı kur.
Prithvi Hai,
Akash Hai,
Devam.
Guru Ram Das
Kalbini hisset.
Prithvi Hai, Akash Hai, Guru Ram Das Hai. Prithvi Hai, Mother, Akash Hai, Father Sky, Guru Ram Das Hai. Prithvi Hai, I'm coming home. Akash Hai, Mother and Father, Guru Ram Das Hai. I'm coming home. Prithvi Hai, Mother, Akash Hai, Father Sky, Guru Ram Das Hai. Sing it out, Prithvi Hai. Walk, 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 Akash Hai. Guru Ram Das Hai.
Prithvi Hai, Akash Hai, Guru Ram Das Hai. Prithvi Hai, Akash Hai, Guru Ram Das Hai. Prithvi Hai, Akash Hai, Guru Ram Das Hai.
Derin bir nefes al, kollar yukarıda açık. Tut nefesini. Hisset güneşi yüzünde. Doğayı hisset, ayaklarının altındaki toprağı, gökyüzü. Ver nefesi rahatla, yavaşça indir kolları. Gözlerin kapalı hala. Hmm, o güven duygusunu hisset, evinde olduğunu hisset. Bütünün bir parçası olduğunu. Yeryüzünün ve gökyüzünün. Yavaşça oturabilirsin, gözlerin kapalı, çok da içinden çıkmadan. Odağın hala kendinde. Ah, şöyle bir rahatla. Ellerini getir kalp merkezinin önüne. Avuç içlerini birleştir dua pozuna. Nefes alıp ver. Kendinle kalmaya devam et. Nefeslerinle kalmaya, bedeninle kalmaya.